Bu gece ne yazık ki Tann'da gece olduğunda kilisenin bile ışıkları sönüyor. Kilise görüyorsunuz. Kilise görünmüyor bile. Işıklar, çoğu evlerde ışıkları söndürüyorlar. Ama bir yılbaşı hazırlığı var evlerde. Görüyorsunuz. Çok sakin köyleri. Sanki zaman hala burada durgun gibi hissediyor insan. Geçmişin izlerini şu anki köyde okuyabiliyorsun. Annastraße. Geçmişi okuyabiliyorsunuz. İzi hala buralarda. Bir anda geçmişten kopmamış. Sanki geçmişle sımsıkı ve geçmişle sımsıkı bir köy. Bütün Almanya böyle. Avrupa böyle. Geçmişiyle sımsıkı. Geçmişten kopuk değil. Geçmişini daha güncel hayatla şekillendirmiş. Ve geçmiş üzerinde kendini var ettiğini hissediyorsun. Eski binalar, eski yollar. Bu köy böyle işte. Görüyorsunuz, elektrik bile yok. Çok sakin. Sanki farklı bir çağdasın. Bu teknolojik çağda yaşamana rağmen sanki mistik bir çağ gibi. Geçmiş ve geleceğin birleştiği bir an. Mistik bir çağı gösteriyor. Hem geçmiş izlerine sahip çıkan, hem gelecekteki gelişime odaklanan bir bilinç. Mükemmelliğe doğru adım atmaya çalışan bir bebek. İnsan medeniyetinin bilincini burada görüyorum. Hissettiklerim yanlış değildi. Daha önceden de bunu düşünüyordum. Bilinç küçük hala bebek bir insan bilinci buralarda. Geçmişin izlerini taşıyor. Görüyorsun kiliseyi, ayı, yıldızı, şu sokakları geçmişin izlerini taşıyor. Mükemmel bir geçmişin izini taşıyor. Geçen sene de bu kardan adamı çekmiştim. Aynı köydeyim. Bir senem, ikinci senem oldu. Zaman akıyor, akıyor, akıyor. Bir akış içinde hareket ediyor. Ve bu Zaman akıyor, akış içinde. Ve akış içinde olduğu için biz yaşıyoruz. Ama burada yaşamak farklı bir duygu. Bence burada yaşamak acayip bir duygu. İnsan olmanın özelliklerini geçmişten gelmiş olan bir bilincin kendini geliştirerek teknolojik çağ üzerinde insanlık medeniyetini temsil etmeye aday olan bir bilincin ta içindesin. Önümüzdeki yüzyıllar boyunca Avrupa medeniyetinin değişim göreceği bilinç evrensel bir bilinç olacak. Çünkü bir noktadan sonra artık maddiyatın bir önemi kalmayacak. Bu Avrupa'nın şu anki bilinci maddiyata daha özne ama bu özneden gün geçtikçe uzaklaşıyor. Mana boyutuna doğru, yaratıcının kendisine doğru adım atıyor. Bebek büyüyor. Bu bebeğin burada büyümesini izledikçe hoş oluyor ruhum. Büyük bir ahenk içinde ruhum. Geleceği okuyorum. Şu anda takılıp kalmıyorum. Şu anki insan medeniyetinin ulaşabileceği o zirveyi görüyorum. Buradaki yaşamdan. Kanunlar ve yasaların bizim davranış hareketlerimizin bir ürünü olduğunu görüyorum. Ve insan olmazsa olmaz olan kutsiyetinin kendi hayat davranışında ahlakın, adaletin olduğunu yine burada görüyorum. Burada şahit oluyorum aslında. Bunları biliyordum ama şahit değildim. Böyle güzel köyleri YouTube'da da görüyordum arkadaşlar ama şahit değildim. Sadece uzaktan izliyordum. Son ikinci senem doldu Almanya'da. Burada olduğum için çok mutluyum. Paradan daha büyük bir mutluluğa sahip oldum. Paranın satın alamayacağı mutluluklar. Özgür düşüncenin ve insan olmanın niteliklerinin en ince ayrıntıları okumaya çalışıyorum burada. Bana kattığı insan gelişiminin ne kadar önemli olduğunun farkındayım. Ve kendi dinlerini bir hobiye dönüştürüp bu şekilde eğlence bir kültürü inşa etmelerinin Vikinglerden, Hristiyanlıktan, bak görüyorsun ışıkları, Vikinglerden Hristiyanlığa doğru yürüyen bu bebek, Hristiyanlıktan sonra büyük bir medeniyet inşa etti Hristiyanlık. İnsan türü ve insan medeniyeti için en önemli çağımız Hristiyanlık çağıdır. Diğer dinlerin değil.
Tabii bazı arkadaşlar İslam der de ben İslam konusuna girmiyorum. O kendi başına bir kaostur. Yeryüzünü geriye götürmek kaosu. Ve Hristiyanlığın bu değerler üzerinde yükselişini izliyorsun burada yaşadığında. Benim için hayatta satın alamayacağım şeylerin olduğunu biliyorum. Ve bu şeyler duygularımız. Duyguları satın alamazsın. Onun bir objesi, onun bir şekli, onun bir yaşam öyküsü vardır. Bir insanı görmediği bir insanı sevdiremezsin. Bir insan susuzsa susuzluğunu parayla geçiremezsin. Bu çok önemli. Duygularımız, yaşamlarımız hep bir hikaye, bir öykünün dünyada bir öykümüz. Bu dünya evreninde kendi insan öykümüzü yazarken burada yaşamam çok güzel. Keşke diyorum hiçbir şeyim olmasaydı. Burada da olsaydım. Ne param, ne mülküm, hiçbir şeyim olmasaydı. Sadece burada da olsaydım. Belki de ileride doğacağım bir yer. Bunu yaratıcı biliyor. Belki ileride daha yüksek mevkilerde insanlık için hareket edeceğim zamanlar doğacak. Ve burada tabii ki ekonomik olarak da ileride güzel yerlere varacağımın farkındayım. Çünkü buranın imkanları çok kardeşlerim. Sanat ve yeteneklerine bağlı. Yeteneğin yoksa ne yazık burada hiçbir şeye sahip olamazsın. Ama ifade ettiğim gibi sahip olacak o kadar güzel şeyler var ki paranın bile satın alamayacağı bir hayat öyküsü. Onun için güzellikler dilerim aklı olan, vicdanı olan insanlara. Dinci yobaz insanlara, ırkçı insanlara selam, güzellik dilemiyorum. Onlara yaratılışın en büyük azabını dilerim. Çünkü azabı dilemek de kötülük değil. Onların ıslah olabilmesi için mutlak büyük bir azabın onlara değil, dokunması lazım. İnsan özünü anlamaları için onlara büyük azaplar dilerim.
Ve bu azabı dilerken mutlulukla diliyorum. Onlar ölümlerin en acısını, hayatın en karanlık korkularının yaşamalarını dilerim. Ruhlarının en ürpetici sancılarını yaşamalarını dilerim ki böylece özümüz olan gerçeklik açığa çıksın. Herkese güzellikler dilerim. Bu çok önemliydi bence. Hayat hikayemin bir özetiydi. Herkese güzellikler dilerim. Güzellikler herkes için değil, iyi ve güzelliği arayan ruhlara ve insanlara dilerim.